Videoya geçmek için şunları yap.
Abone ol,
Like at ve bildirimleri aç.
ve Şimdi videoya geçebilirsiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size montajın nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak montaj uygulama arkadaşlar, bende bir InShot var. 2 Viva Cut var. 3 Stop Motion var. Bu kadar arkadaşlar, bende bu kadar uygulamalar var. Ama arkadaşlar ben size bir tane uygulama vardı. Bize de CapCut. Ben bunu yapabiliyorum ama aşağı yüklenir. Yüklenmiyor. Yükleniyor arkadaşlar, yükleniyor. Hala arkadaşlar ilk CapCut'u yükleyeceğiz. Arkadaşlar siz CapCut'u yapınca siz çok memnun olacaksınız. CapCut en iyi uygulama, en güzel uygulama. Ben ondan yani size bir tane yapacağım, diyeceğim ki abone olun, like atın. Şöyle bir şey yapacağım. Onunla şey kullanacağım. Her video başlayınca onu koyacağım. Videom nasıl birleştirilir? Size her şeyden bu uygulamayı yükleyince her şeyi bilirsiniz. Ben montaj yapmayı neyden öğrendim? Dedim ki ağır çekim ve hızlı çekim dedim. Ve ona girdim. Ve slow motion'ı gördüm. Slow motion'dan öğrendim işte böyle birleştirmeyi, hızlandırmayı, işte montajı öğrenmeye başladım. Sonra ileri ileri farklı farklı uygulamaları keşfettim. Arkadaşlar ben birçok tane çekmiştim arkadaşlar. Şu an bu ekranda bir tane video göstereceğim. Arkadaşlar mesela bunu izleyin. Ben bunu işte sıra montajından yaptım. O montajından yaptım o sesleri. Arkadaşlar kapıda girerken böyle bir şey çıkıyor. Arkadaşlar ben yeni projeye gireceğim. Mesela izin ver, izin veriyorsunuz. Burası da videolar var. Videolar ver var. Albümler var, videolar var, fotoğraflar var. Arkadaşlar kendi kendine hazırladığım için belki ama bunu şey seçeceğim. Burası sesli. Arkadaşlar şey yapacağım.
Arkadaşlar bakın burada dur şeyler var bakın. Düzenleme var, ses yapma var, metin yapma var, metin bir şey yazma var. Çıkartma koyabiliyorsun. Bildirme yani. Bildirme demek. Sen bir tane videoya bir şey koymak. Bildirme diyoruz arkadaşlar. Bildirme ekle diyorsunuz. Mesela bak bu videoya bakın. Bu direkt ben vereceğim arkadaşlar dedim ya. Bakın. Ama Almanya yaptığı için aramda çok iyi bir olma, çok iyi bu parlak olmalıydı. Arkadaşlar mesela ben bunu nasıl yapacağım? Mesela gidip o zaman alt yazı ekle. Seslendirme arkadaşlar benimki. Ama Japonca mı? Japonya. Dil seç. Otomatik oraya oluşturun. Ama bu alt yazı değil. Bu alt yazı değil ya. Bu değil. Mesela metini ekle diyorsunuz. Direkt yine mesela ben diyeceğim ki video bir dakika. Hemen yazayım en iyisi. Demek en iyisidir. Hemen yazayım, görürüz. Arkadaşlar yaptım arkadaşlar bakın. Başlamak için şunları yap. Bırakıyorum. Arkadaşlar mesela ben bu videoyu ben nasıl şey yapabilirim? Bunların şey olmuyor ki. Arkadaşlar burada basit şeyler var. Mesela başlamak için şunları yap. Mesela bu var. Bakın. Bu var bakın. Bu var. Bu var. Hani ben bunu yapacağım. Arkadaşlar ben bunu yapacağım. Burada yazı şekilleri var. Bak böyle bir şeyler var arkadaşlar. Ben bunu yapacağım.
Bu nasıl şey ya? Arkadaşlar takip özelliği gelmiş. Evet, takip özelliği gelmiş, çok iyi. Bunlar değil. Takip özelliği gelmiş. Art. Arkadaşlar şu an size değil bu nasıl şey. Yani sen niye nasıl yapamıyorsun? Yani arkadaşlar ben bunu şey yapmak istiyorum. Bu kapıda yeni özellik geldiği için çok iyi akşam. Ya bu ne? Evet. Bana var bu gidip bu mu ya? Hı. Bu. Evet. Burada mesela animasyonlar var. Ben bunu istiyorum ya. Heh. Bu muydu? Ha, bu. Bu olacak. Bu. Bunu. Kaç tane yapmışım?
Hani telefonumu getiriyor mu?
Arkadaşlar yaptım. Bu video başlamadan önce şunları yapma. Şunları yap. Yapma diyecektim. Video başlamak için şunları yap. Evet.
Bir bu. Buraya o ne ol abone ol. Evet. Yoksa şimdi şunları yap. Abone ol. Like at. At.
Hani şimdi telefonu bana veriyor musun?
Evet bakın. Bakın butonları yap. Abone ol. Like at. At. Bir. Aç. Aç. Ne ya? Sonra aç.
Bakın. Bunları yap. Abone ol. Like at. Ne? Şimdi. <laughs> Kimlik. Videoya başlamak için şunları yap. Bu olmadı. Evet arkadaşlar, ben böyle bir şey yaptım.
Videoya başlamak için şunları yap.
Ben böyle bir şey yaptım.
Abone ol, like at ve bildirimleri aç. Şimdi videoya geçebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi burayı böleceğiz.
Ben diyorum şimdi ne diyorum, ben diyorum gelmemi sen benim gelmemi gitmemi istemiyorum diyor.
Düzenle.
Gitmemi istemiyorum diyor.
Böyle. Evet arkadaşlar. Burayı siliyoruz. Bakın bakın.
Videoya başlamak için şunları yap. Abone ol, like at ve bildirimleri aç. Şimdi videoya geçebilirsiniz.
Arkadaşlar videom bu kadar. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın.